Sevimli Fil Kent. Bakalım haritamız bizi nereye götürecek? Yolda gitmek için bir taşıta ihtiyacımız var. Bakalım Kent bu kağıda ne yazacak? Bu da ne? Bu bir araba. Hadi binelim. Arabanın benzini bitti. Aa, bakın ne geliyor. Bu bir otobüs. Otobüs bizi dağlara götürüyor. Bay bay. Yumurta adam tek tekerlekli bisiklete biniyor. Aa, düştü. İyi mi acaba? Yumurta adamın yardıma ihtiyacı var. Bakalım Kent bu kez kağıtla ne yapacak? Bu nedir acaba? Bu bir ambulans. Yumurta adamı hastaneye götürecek. Gölü nasıl geçeceğiz peki? Kent yine bize kağıttan bir taşıt yapacak. Bu bir tekne. Hadi binelim. Karşı kıyıya ulaştık. Ama dağın tepesine nasıl çıkacağız? Hadi Kent. Bu sefer bize ne yapacaksın? Bu bir uçak. Uçak bizi tepeye götürecek. Bir mağara. Bakalım ne var içeride? Mağarada hazineler var. Yaşasın! Koş koş koş. Aa, bir oyun parkı. Hadi oynayalım. Hayır, hayır, hayır. Hadi Pego. Pego, bana da versene. Önce lütfen demelisin. Şeker benim. Hey, geri gel. Hey, şekerimi ver. Geri gel. Şekerimi ver. Geri gel. Çok yoruldum. Aklıma bir fikir geldi.
<laughs> Özür dilerim. Hiç önemli değil. Lütfen der misin? Lütfen bana da şeker verir misin? Al bakalım. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Bugün ormandayız. Bakalım bu sandıktan ne çıkıyor? Bu bir üçgen. Aa! Elmalar. Bu bir yuvarlak. Aa! Muzlar. Bak, kare oldu. Üçgen. Üçgen, yuvarlak ve kare. Şimdi bunları birleştirelim. Bir yıldız oldu. Yıldızın yeri gökyüzü. Diğer yıldızların yanı. Bay bay. Merhaba, ben Küçük Fil Kent. Doktor olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi doktor kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Evet bu. Ben bir doktorum. Yaşasın! Bir ambulans. İtfaiyeci olmak istiyorum. Hmm, bu kıyafetlerden hangisi itfaiyeci kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Evet bu. Ben bir itfaiyeciyim. Bir itfaiye kamyonu. Çiftçi olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi çiftçi kıyafeti? Bu değil. Evet bu. Ben bir çiftçiyim.
Bir traktör. Aşçı olmak istiyorum. Evet bu. Ben bir aşçıyım. Görüşürüz. Merhaba kuş kardeş. Hmm, bu da nedir? Bugünün görevi. Aa, bu bir harita. Burası bizim olduğumuz yer. İlerlersek karşımıza önce bir köprü çıkacak. Sonra yemyeşil bir ormanın içinden geçeceğiz. Orman bittiğinde ise karşımıza masmavi bir deniz çıkacak. Aa, harita denizde bir ada gösteriyor. Bu bir hazine adası. Yaşasın! Hadi gidiyoruz. Kent önce scooter sürmeye başladı. O da ne? Bir araba. Hadi Kent, arabayla daha çabuk gidebiliriz. Yaşasın! Arabayla köprüyü geçiyoruz. Ormana geldik ve yol bitti. O da ne? Orada bir dev kamyon var. Bu dev kamyonla ormanın içinden geçebiliriz. Hadi Kent, dev kamyona bin. Yaşasın! Ormanın içinden de gidiyoruz. Hazineye daha çok yaklaşıyoruz. Şimdi denize geldik ve bir tekneye ihtiyacımız var. İşte orada bir bot var. Kent bota binerse denizi geçip hazine adasına varabiliriz. Yaşasın! Denizden gidiyoruz. Şimdi adaya geldik ve hazine adanın en tepesinde. İşte bir helikopter. Helikopterle tepeye kadar çıkabiliriz. Yaşasın! Helikopter en tepeye doğru uçuyor. Neredeyse geldik. İşte buradayız. Başardık. Hazineyi bulduk. Oo! Hazine altın rengi bir uçak. Harika. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.